Bugün hamur açma derdi olmadan orijinalini aratmayan harika bir su böreği yapıyoruz. Öncelikle 2 yumurta ve 1 su bardağı yoğurdu derin bir kapta çırpalım. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 silme çay kaşığı karbonatı da ekleyip sosumuzu bir kez daha karıştıralım. 200 gram yarım yağlı beyaz peynirimiz ile maydanozumuzu karıştırıyoruz. Hazır böreklik yufkalarımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Önceden eritilmiş tereyağımızdan borcamın tabanına sürüyoruz. Böreklik yufkalarımızı önce sosa batırıp her yerinin ıslanmış olduğundan emin olduktan sonra borcama seriyoruz. Bu işlemi yufkalarımızın yarısı bitene kadar tekrarlıyoruz. Parçalanan yufkalarınız olursa onları da aralara serebilirsiniz. Önemli olan yufkaları eşit bir şekilde dağıtmak. Hazırladığımız peynir karışımını yufkalarımızın üzerine ekliyoruz. Eğer peyniriniz az tuzlu bir peynirse tuz ekleyebilirsiniz. Az önce yaptığımız gibi yufkalarımız bitene kadar sosa batırıp borcama eklemeye devam ediyoruz. Burada önemli olan yufkalarımızın tamamen ıslanmış olduğundan emin olmak. Artan sosumuzu eritilmiş tereyağı ile karıştırıyoruz. Hazırladığımız böreğimizi kare dilimler halinde eşit parçalara bölüyoruz. Keserken yufkalarımızın tek bir yöne toplanmaması için bıçağımızı nazikçe hareket ettiriyoruz. Tereyağı karışımını üzerine eşit olacak şekilde döküp dağıtıyoruz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımızın alt üst ayarında böreğimizin üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Dilimleyip servis etmek için böreğimizin ilk sıcağının geçmesini beklemeliyiz. Görüntüsü kadar tadı da bir o kadar lezzetli, pratik, harika bir tarif oldu. Siz de pratik tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.